Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapı'nın yeni bölümünde neler olacak? Halis A'nın kurallarından dolayı yaşanan alet satışması az da olsa sakinleşti arkadaşlar. Halis A'nın bu sefer Kazım Ağa'dan çekeceği vardır. Dizimizin yeni bölümünde Suna Kaya'yla tanışmasıyla aslında iyi biri olduğunu öğrenecektir. Kaya ise Suna'nın Anlayışından hoşnut kalacaktır ve Suna ile sohbetinin ilerlemesini isteyecektir. Abidin'in Suna'ya karşı kırgınlığı devam etse de Kaya'nın Suna'ya yakınlaşmasını fark edecektir. Yani kıskançlık başlayacaktır arkadaşlar. Abdi'nin kırgınlığını bir tarafa bırakıp Suna ile konuşmak isteyecektir. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek için hoşça kalın.